Merhaba, ben geldim.
Hoş geldin. Gel bakalım. Ben buranın sahibiyim. Bundan sonra bana Mirzop diyeceksin.
Peki tamam.
Peki tamam da de bakayım.
Tamam patron Mirzop.
Patron Mirzop değil. Sadece Mirzop. Sade Mirzop.
Sade Mirzop, peynirli Mirzop, ıspanaklı Mirzop, kıymalı Mirzop ve patatesli Mirzop. Evet.
Ne yapıyorsun?
Sade Mirzop dedin ya. Ben de çeşit sayıyorum.
Hayır, öyle değil. Sadece Mirzop diyeceksin.
Tamam sadece Mirzop.
Sadecesi yok. Sade, bir başına, tek başına Mirzop diyeceksin.
Peki tamam tek başına Mirzop.
Of ya, öyle değil. Bir tane Mirzop diyeceksin.
Tamam bir tane Mirzop.
Ya öyle değil. Yalnız Mirzop, yalnız bir başına yalnız Mirzop diyeceksin.
Ya o kadar yalnız mısın? Ağlama. Merak etme, ben sana arkadaş olurum. Yalnız Mirzop.
Of, öyle değil. Hiçbir şeysiz Mirzop.
Tamam hiçbir şeysiz Mirzop. Neden bu kadar sinirleniyorsun?
Ah, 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 Mirzop, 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 Mirzop.
Kendi adını ezberlemek için kendini bu kadar yıpratma. Unutursan ben sana yine hatırlatırım. Mirzop, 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 Mirzop.
Ah, ah, sonunda. Ah, sonunda.
Ne sonunda?
Adımı ezberledim. Hoşçakalın çocuklar.
Hoşçakalın çocuklar.
Sizi seviyoruz.